Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Alien Isolation'ı nasıl tamamen Türkçe yaparız onu göstereceğim. Altyazılar da dahil. Altyazıların da nereden açıldığını göstereceğim. İnternetten gördüğüm kadarıyla birçok arkadaş yapamamıştıysa da altyazıları nereden açacağını bulamamış. Altyazılar çok alakasız bir yerde, onu göstereceğim. Size aşağıdan verdiğim linkten arkadaşlar bu dosyayı indiriyorsunuz. Türkçe Yama 1'e basıyorsunuz. Ben internetten buldum siteye. Eğer isterlerse bu videoyu görüp de reklamlarını da yaparım. Zaten kendi sitesini verdiğim için URL'yi direkt vermiyorum. Kendi sitesinden gidin. Yanlış hatırlamıyorsam 1 indirmeniz gerek. Türkçe Yama 1 ve 2 var. Sanırım 1 Epic Games'ten indirdiğimiz oyun. Bu arada gördüğünüz gibi Epic Games'in de burada. Böyle bir dosya inecek arkadaşlar. Çok basit kurması. Bunu dışarı atıyorsunuz. Şu şekilde. Çok basit. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Burada zorlanacak hiçbir şey yok. Şu an bilgisayar onu yükledi. Böyle Alien Isolation logosu olduğu bir uygulama var. Bunu açalım. Ben tekrar kurmayacağım. Ben de kurulu zaten. Türkçe Yama sisteminde daha önce kurulmuş, kaldırmak istiyor musunuz? Evet diyelim. Hadi ben de kurayım. Evet, şimdi sıfırdan beraber kuracağız. Böyle bir şey geliyor. Oyunçeviri.com. Oyunlar artık Türkçe. Hoş geldiniz filan. Buradan ileri diyoruz. Şimdi burada bizi biraz bekletiyor. Niye bekletiyor bilmiyorum. Sanırım ya okumamız için ya da kendisi bulmaya çalışıyor ama bulamıyor. Çünkü oyun bu yama Steam için yapılmış ama Epic Games'te de çalışıyor. Bu arada oyunun nereye, hangi dosyaya indirdiğinizi bilmeniz gerek. İleri diyoruz. Evet, bakın böyle bir hata veriyor. Diyor ki kayıt defterinde bu oyuna ait bilgi bulunamadı. Böyle bir yere atıyor bizi. Buradan manuel aramayı, otomatik aramayı denemedim. Oyunun klasörünü otomatik olarak bulur. Bunu deneyebilirsiniz ama eğer biliyorsanız, ki bence biliyorsanızdır, manuel aramayı şu logoya basın arkadaşlar. İki kere ya da bir kere bilmiyorum. Buradan benim D'ye kurulu. Burada CDE var. Ben de pardon, D'de kurulu. D'de Program Files'ta Epic Games'te şurada kurulu oyun. Buraya seçiyorsunuz. Ondan sonra şu AL yazıyor arkadaşlar. Aç diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Bu kadar da burada buldu. Kur dedik. Ben buldum da orada niye yazıyor? Bakın hiç ellemiyorum. Reklamını da yapmış olayım. Böyle bir site varmış kendilerinin. Sanırım Mafia 2'yi de ben oynadığım sıralarda buradan indirmiştim. Oldu arkadaşlar, bu kadar. Hatta Türkçe oyunu başlat diyelim. Oyun da arkada açık. Acaba ne oldu? Şimdi girsek ne olmuştur? Türkçe oyunu başlat, bitir dedim. Hemen şunu da attım bakın. Bunu da atayım. Görüşürüz. Teşekkür ederiz. Görevleriniz bitti. Evet. Bakalım oyunu açacak mı? Ben açıkken bas. Evet. Oyunumuz açılıyor.
Epic sosyal panel ne ya? Buraya geçemiyoruz. Fox ne alakaysa? Bu arada eski bir oyun ama ya eski de bilmiyorum, 2014 sanırım. Burada AMD'nin eski logosunu göreceğiz. <laughs> SSD'ye benziyor. Şu logoyu görürseniz oyunu kapatmayın diyor ki kapatmayın çünkü kayıtlarınız boşa gider. Evet, bir tuşa basın. Basalım bakalım Enter'a. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar geldiniz, mutlusunuz. Oyuna bir girdiniz, alt yazı yok, bir şey yok. Ayarlara girdiniz. Sese asla bakmazsınız değil mi? Oyuna bakarsınız. Bakarsınız yok, görüntü yok. Arkadaşlar altyazılar seste burada. Kapalı. Bakın bunu açık yapın. Şu. Bakın şu an açıkta. Burada görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Geriye basın. Hemen oyuna başla deyip size kanıtlayayım bunu. Alien Isolation. Hayatta kalma modu varmış. Bunu bilmiyorum. Oyuna başla normal. Bunu bilmiyorum ama ben şunu şurada bıraktım. Enter deyip geçelim. İş yolları ilkin Android'lerdir. Kendini savunmasını bilirlermiş. Evet. Oyun başlıyor. Bu arada VSync açık. Sabit 60 FPS alıyorum ben. Size de öyle öneririm. Yani sisteminiz iyiyse. Şuraya geçelim bir. Burada konuşma yok diye biliyorum. Bakın. Ben Samuel'ı şirket için çalışıyorum. Gördüğünüz gibi kanıtlamış oldum size. Ben de spoiler yemeyeyim şimdi. Oyunu oynamadım. Oynamak istiyorum. Canlı yayında oynayacağım. Şöyle karakterimiz gözünü açtığı gibi ben hemen kapatayım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Aşağıda verdiğim linkten indirin. Bu kadar basit. Tek olay şu ayarlardan sesi, seste ise ne alaka sesle. Buradan bunu açık hale getirmek. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.